Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, kulübün YouTube hesabında gündemi değerlendirdi. Buruk, 4 sene üst üste şampiyonluk mesajını verirken, Mauro Icardi hakkında çıkan haberler üzerinden Galatasaray'a provokasyon yapıldığını söyledi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Sarı Kırmızılı Kulübün YouTube kanalında açıklamalarda bulundu. Sezon hedeflerinden bahseden Okan Buruk ilk hedef olarak üst üste 4 şampiyonluğu istediklerini belirterek, bu rekorları kıran Galatasaray'dır. Ben teknik adam olarak başındayım. Oyuncularımız işin içinde. Her zaman rekorları kıran Galatasaray'dır. Başkan, yönetim, hoca üzerinden farklı şekilde okuyabiliriz ama asıl olan Galatasaray'dır. Galatasaray'ı hedef rekorlar kırmaktır. İçinde yer almak sevindirici. Bu sene dördüncü şampiyonluk. Ben bunu daha önce futbolcu olarak yaşadım. İlk amacımız şampiyonluk. Avrupa'daki başarılar çok önemli. Ses getirmemiz önemli. Liverpool maçında yaptık ama bu yetmez, sadece bir maç kazandık, Şampiyonlar Ligi'nde bir şey kazanmadık. Bu galibiyeti değerli kılmak için bundan sonraki maçları da kazanıp hayalimizin yolunda yürümeliyiz. İlk hedefimiz 4 sene üst üste şampiyonluk, dedi. Liverpool'u yenmek önemliydi. Liverpool galibiyetine değinen Buruk, Liverpool, Premier Ligi kazanmış, dünyanın en iyi takımlarından biriydi. Onları yenmek önemliydi. Geçen sene en iyi Tottenham'a karşı oynadık, çok daha farklı kazanabilirdik. Ondan önceki sene Manchester United deplasmanı. Aslında çok net bir şekilde bunları sayarken bir yandan da çok iyi takımları, çok önemli kadrolara karşı kurduğumuz üstünlüğü, bizden daha düşük değerde ve kalitede takımlara karşı da kurmalıyız. Bunları konuşurken bir yandan bunları anlıyoruz. O maçları da aynı şekilde odaklanmamız gerekiyor. O takımlara karşı da bu konsantrasyonu yakalarsak Avrupa'da işimiz kolay olacak. İkinci üçüncü sene Avrupa maceralarımızın bitişinde, rakipleri kendi seviyemizde görmememiz. Bunun için birçok şey yapıyoruz. O maç günü, maç performansı çok farklı şeyler çıkartabiliyor. Tam olarak saha içini göremiyorsunuz. Şeklinde konuştu. Galatasaray üstünde çok büyük provokasyonlar yapılıyor. Okan Buruk, Icardi üzerinden başlatılan takım üzerindeki dış etkiler ve provokasyonlara karşı taraftarlara dikkat çağrısında bulunarak, Icardi vazgeçecek oyuncu değil.
Bir sakatlık yaşadı, bir seneye yakın oynamadı, atlattı. Bu sakatlıktan dönmek kolay değil. Icardi santrfor mevkisinde, fiziksel yapısından çok yeteneğiyle, bilgisiyle, tecrübesiyle, aklıyla oynayan bir oyuncu. Bir sene öncesinin fiziğini aynı anda yakalamak çok zor. Her oyuncu için böyle. Tekrar o performansı yakalaması zor oluyor. Oynadı, %100 hazır değil ama %100 için oynaması gerekiyor, bir süre lazım. Skor olarak önemli katkı yaptı bu sürede. Hemen sözleşme konusu ortaya atılıyor. Galatasaray'ı karıştırmak, Icardi'nin kafasını karıştırmak, kaos yaratmak için. Eylül'de sözleşme konuşmak kadar saçma bir şey görmedim. Muslera ve Mertens'te bunu yaşadık. Oyuncu devam eder, Galatasaray'ın kaptanıdır. Bu yapılır. Bu tür konularda sadece devamlı Galatasaray'ı nasıl karıştırırız, Icardi'ye dokunalım, Osimhen'i karıştıralım. Taraftarımızın dikkatli olması, etkilenmemesi gerekiyor. Çok büyük provokasyonlar var. Osimhen ve Icardi üzerinde görüyoruz. Galatasaray üstünde çok büyük provokasyonlar yapılıyor. Hedefimiz Galatasaray'ın başarısı, ifadelerini kullandı.